Bu ne oğlum?
Kaplumbağa.
Oho.
Dur dur başını çıkarsın. Bak başını çıkarttı.
Amma mantar bulmuşuz ha.
Bu benim.
Bu da Davut.
Bu benim. Ben buldum.
<laughs> Evet, senin kaplumbağa.
Bu benim kaplumbağa. Ben bunu buraya götür şeyime götüreceğim.
Onu bir yere götüremezsin. Onun yuvası burada. Onu başka yere götürsen aç kalır.
Bak bunu, bu buradan çıkmış.
Yani.
Baba ben buraya hep geleceğim. Çünkü
Sen buraya hep gelemezsin çünkü İstanbul'a gideceğiz.
Bak Metin abi bu buradan çıkmış.
vay kabuğu güzel.
<laughs>
Dokun. Hayır. El,
İçine bak.
Bak kafasını çıkartıyor bak.
elini ısırır şey yap.
Gel gel gel. Söyle söyle gel gel gel. Yok ısırmaz, bir şey yapmaz ya. Korkmayın.
Me- Ama zehirlidir Metin abi.
Yok yok zehirli değildir.
Ama bak böyle böyleler zehirli değil.